Arkadaşlar bakın babam bugün ne aldı? Puzzle aldı. Ve bugün biz ne?
<laughs> Hadi gelin birlikte yapalım.
Hadi gelin birlikte yapalım. Hemen şimdilik göstereceğim size.
Ve Barbie'li galiba değil mi Ecrin?
Bakın Barbie'li Barbie var burada. Bir de köpekleri var.
Hmm, aç bakalım içinden nasıl çıkacak.
Şimdi açıyorum.
Kaç tane, kaçlımış bakalım? İkili diyor. Dur bakalım, dur çevirelim şöyle. Hmm, bilemedim. Aç bakalım.
İkili galiba.
yetmişli yetmiş.
Heh.
Oo, nasıl yapacaksın?
Bakın arkadaşlar geliyor.
Sen de mi yapacaksın? Wow! Şıkır şıkır.
Arkadaşlar bakın açalım mı bir birlikte yapalım mı? Hadi yapalım.
Yapalım. Wow.
<laughs>
Poşetini şuraya koy da bir daha yaparız. Ebrar puzzle yapmayı çok seviyor. Değil mi Ebrar?
Arkadaşlar çok var.
Oo! Ama sanki bu iki tane bu. Bir Barbie var. Bak burada gösteriyor. Bak burada bir Barbie var. Bir de böyle köpeklerinle birlikte, ayılarınla birlikte var sanırım.
Bir de Barbie'ler var.
Ayırmak lazım onları. Hmm, Barbie'ninkileri şunlar büyük ihtimalle Ebrar.
Aa bak.
Hı?
Bunu ayırıyorum.
Köpekler de belli. Bak bunlar köpekliler hep. Barbie'yi mi ayıralım?
Evet.
Ha? Ecrin sen de bize yardım eder misin?
İlk önce Barbie'yi ayıralım.
Barbie'yi. Barbie'yi ayıralım arkadaşlar.
Evet bak Barbie'nin saçı mı ya?
Evet anneciğim, Barbie.
Bu Barbie'nin saçı değil karı çünkü.
Hayır, o köpekle alakalı. Bu biraz uzun sürecek herhalde Ebrar.
Ne?
<gasps> Bu biraz ayırma işi uzun sürecek.
Ama böyle.
Keşke ayrı ayrı koysalardı daha iyi.
Böyle. Ama böyle.
Bu neye bakalım? Puzzle.
Hadi.
Hı hı. Bunlar hep buranın.
Ama bak. Evet.
Ebrar. Değil mi?
Bakın. Arkadaşlar ilk önce şu Barbie'yi göstermek istiyorum. Bakın.
Kaç çeşit varmış içinde baktın mı? Ecrin yere dökme, tamam mı tatlım?
Hmm, doktor.
Evet.
Doktor Barbie.
Şunları. E bak ayırdım ben bunları sana. O öteki köpekleri de şey yapalım.
Baba.
Babamız geldi. Barbie'ler şurada.
Arkadaşlar bakın.
Buraya koydum.
Galiba.
Bunlar, bunlar da Barbie.
Ben yap ya ben hemen yapmaya başlayacağım.
Tam bu tarafa gel o zaman sen. Ünlü sen oraya gel.
Hı?
Masada yer kalmadı. Buraya gel, burada yap o zaman.
Hayır anne şurada dursun. Ben buna baka baka yap.
Ha, ona baka baka yapacaksın, tamam.
Şunlar da Ebrar. Sen başlasana Ebrar oraya.
Başlıyorum. Anne bu ne kara bir şey.
Tamam artık sen yapacaksın, ben bilmiyorum.
Saçı var.
Hmm, bakalım.
Evet. Burada.
Ay merak ediyorum ben. Sonucu nasıl koyacağız buraya? Hı?
Aa bu kedi, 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 kedi.
Tamam bak kucağında var.
Hayır bu tav.
Bak bak. Bak Barbie'nin kucağında var bak.
He tavşan.
Evet.
Öyle olmaz, öyle olmaz, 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 bozma öyle.
Bak bu da Barbie'nin.
Bozuyor.
O, o bozacak. O Allah'ın emri.
Hep öyle ağlıyorsun.
Hep öyle diyorsun babası Ecrin'e. Ne dedi Ecrin baba? Bir daha söyle. Ecrin. Ecrin. Şşt. Ecrin. Hep öyle diyorsun de. Şşt. Bak yapmaya çalışıyor, ellere bak. <laughs> Ne yapıyorsun?
Yok.
<laughs> Ecrin. Baba ne dedi sana?
Hep öyle.
Hep öyle diyorsun baba. Allah Allah. Herkes puzzle yapıyor evde. Ebrar burada yapıyor. Ecrin burada yapıyor. Baba aşağıda yapıyor. Baba bir şeyler bulmaya çalışıyor. <laughs> Ebrar çok heyecanlı. Ebrar yüzünü tamamlamış bile Ebrar. Barbie'nin gözünü.
Bakayım. Bir tane gözü var ama.
Aa, döküldü.
Nerede gözü?
Al bakalım.
Burada.
Başka göz. Aa, burada da göz var ama. Doğru mu ki?
Ya, hayır bunu.
Yapma kızım, yapma kızım.
Ha, onun mu? Ecrin. Yapma tatlım. Bak bu da kulağı tavşanın. Böylelikle birazcık.
Baba baba ışıyorsun.
Başka göz bulmamız lazım arkadaşlar burada bizim. Şunları çevir bakalım bak. Bu da Barbie'nin. Şu büyük olanlar hep şeyin. Ee, Barbie'ye ait. Öteki puzzle'lar biraz daha küçük sanırım, değil mi?
Hı hı.
Aynen fark ettim ben.
Ben de fark ettim şu an.
Bak bu küçük. Bak bu. Bak bu küçük.
Ben tutacağım, ben tutacağım.
Bakın arkadaşlar.
Neyi tutacaksın? Kamerayı mı? Kameracı mı olacaksın? Yok yok. Durun. Böyle daha iyi. Bak ağzını buldum Ebrar'cığım.
He?
Ağzını buldum.
Bu kara değil.
Ağzı kara nasıl olacak?
He, bir yerlerini çekiyor.
Bak. Ecrin. Al bak gözünü buldum. Ebrar, Ebrar, Ebrar.
Bakın. Bir de dudağını buldum.
Aa, burada, burada, burada.
Başka var mı puzzle?
Ana bak.
Ne o anneciğim?
Göz.
Hmm, çok güzel. Al dudakları birleştirebilirsin artık. Dudağını da bulduk öteki. Barbie'nin yüzü tamam. Biz bunu yapalım arkadaşlar. Şimdi videomuzu sonlandıralım. Ebrar'cığım.
Ve bizim videomuz sonlandırıldı.
Artık sizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Yeni videoyu bekleyin de.
Yeni videoyu bekleyin. Ve biz ama biz çorap yarışması yapacağız annemle.
Evet, bir dahaki video olacak.
Babam da çekecek.
Evet.